Hepinize merhaba. Bugün sizlere punch nakışıyla harfli kasnak pano yapımını anlatacağım. Bu benim daha önce yapmış olduğum iki harfli bir örnekti. Bugün sizlere tek harfli olanını göstereceğim. İkisinde de mantık aynı. Yaprakların olduğu kısımları düz nakış tekniğiyle, harflerin olduğu kısmı da ilmek nakışıyla işledim. Eğer daha önce hiç punch nakışı yapmadıysanız açıklamalar kısmına eklediğim iğneye ip nasıl geçirilir ve karbon kağıdıyla şablonu kumaşa aktarma videolarımı izleyip daha sonra işlemeye geçebilirsiniz. Şimdi ben size işlemenin nasıl yapıldığını anlatacağım. Kasnağımı önüme aldım işleme yapmak için. İpimi de iğneme geçirmiştim. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey, ipimizin mutlaka gergin olmaması gerekiyor. O yüzden ipimizi sık sık kontrol edeceğiz ve bu şekilde boşta olmasına dikkat edeceğiz. İkinci dikkat edeceğimiz şey de iğnemizin buradaki kesik ucu bizim işleme yapacağımız yönde kalmalı her zaman. Yani sivri uç ön tarafta, kesik uç ise bizim işlememizi yapacağımız yönde. Sadece göstermek amaçlı şuraya batıyorum. Battım. Ben aşağıya doğru işleme yapıyorum. Gördüğünüz gibi kesik uç benim işleme devam ettirdiğim yönde kalıyor. Bu şekilde. Çıkarayım tekrar. Bakın kesik uç burada. Şimdi bu arada keten kumaşın güzelliği, çıkardığınız an elinizde biraz şöyle şöyle yapıyorsunuz ve düzeliyor. Sadece şu an siyah karbon kağıdından dolayı iz çıkmış oldu. O da zaten ipimizle işlediğimizde geçecek. Şimdi harf işlememize geçeceğiz. Öncelikle örneğimize bir bakalım. Ben buralarda düz nakış uygulamıştım. Buralarda pofidik yani ilmek nakışı uygulamıştım. Size de aynı şekilde bu örneği göstereceğim. Ama siz tabii ki dilerseniz komple düz nakış ya da komple ilmek nakışı yapabilirsiniz. Ben ikisini de size göstereceğim. Sadece şunu söyleyeyim. Harf işlemelerinde eğer pofidik kısmı kullanacaksanız harfi kumaşınızın arka tarafına çizmeniz lazım ve ayna görüntüsüyle çizmeniz lazım. Yani işlemeyi pofidik görüntüyü almak için kumaşımızın arkasından işleyeceğiz. Düz nakışta ise kumaşımızın ön yüzünden işleyeceğiz. Şimdi yaparken daha iyi anlayacaksınız. Ben dediğim gibi harfleri pofidik yapacağım için, ilmek nakışıyla yapacağım için ama kumaşın ön yüzüne şablonumu geçirdiğim için şöyle bir teknik uygulayacağım. Harfimin etrafını düz nakış tekniğiyle gideceğim. Düz nakış neydi? Size düz nakışı göstereyim. Bu şekilde battım. İpimi geri çekiyorum.
Düz nakışta kumaşımızın ön yüzünden işleme yapıyoruz. Ve ipimizi battığımız yerden şu şekilde geri çıkarttık. Düz nakışta direkt iğnemizi kaldırmadan bu şekilde eşit aralıklar bırakarak batırıyoruz. Şablonumuza göre bu şekilde rahatlıkla işlemenizi yapabilirsiniz. Şimdi düz nakışımı tamamladım bu şekilde ve ipimi keseceğim. Şu şekilde ters çeviriyorum. Bakın şurada ipimi iğnemin ucundan doğru şöyle göstereyim. Sivri ucun olduğu yerden şöyle keseceğim kadar dışarı çıkartıyorum. Ve makasımı alıyorum. İpimi kesiyorum. Şimdi iğnemi geri çekiyorum. Ve düz nakışımı uygulamış oldum. Harfin pofidik kısmına, yani ilmek nakışını yapmak için kumaşımı ters çevirmem lazım. Bunun için kasnağımdan kumaşımı çıkarıp ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi pofidik kısmı kumaşın arkasına çevirerek işleyeceğiz ve biz aslında buradaki ön yüzünü kullanacağız. Bunun için de kumaşın arkasına harfimizin ayna görüntüsünü çıkarmış olmamız gerekiyordu ve ben etrafını düz nakış giderek bu ayna görüntüsünü çıkarmış oldum. Eğer bütün harfin içerisini düz nakış tekniğiyle yapacak olsaydık böyle bir işleme gerek kalmazdı. Direkt işlememize devam ederdik. Yapraklarda o şekilde yapacağız. Şimdi ben işlemeyi buradan yapacağım için ipim bu tarafta kalacak. Arka tarafa çekmeyeceğim ilkinde yaptığımız gibi. Ve işlemeye devam edeceğim. Şimdi size göstermek için biraz pofidik bir şey yapayım ve bunu sekize çıkarayım. sekizde işlemi yapalım. İğnemi soktum ve işlememe başlıyorum. Şu şekilde bütün az önce ön yüzeyde yaptığım gibi kumaşın arka kısmından düz nakışla çıkarmış olduğum harfi takip ederek işlememi yapıyorum.
Yine iğnemi kaldırmıyorum. Yine kesik uç benim işleme yaptığım yönde. İğnemi sonuna kadar saplıyorum. Kumaşımın gergin olmasına ama ipimin asla gergin olmamasına dikkat ediyorum. Hiçbir yere takılmaması lazım. Görüyorsunuz ipim şöyle boşta, yanımda. Bunu sürekli kontrol ediyorum. Çünkü ip bir yere takıldığında sökülme yaşayabilirsiniz. Bütün işlememi bu şekilde devam ettireceğim ve bu tarafta şimdiden oluşmaya başladı bile. Görüyorsunuz pofidik pofidik bir görüntü. Şimdi ben bütün harfi çizgiler hizasında dönmeye devam ediyorum. Ama mesela şöyle bir noktaya geldim. Şurada bir açıklık kaldı. Bu kısmı tamamen bitirip daha sonra şu diğer alanlardan devam edebilirim. Yani tam olarak ille de buradan başlayacağım, gideceğim, sürekli geleceğim işlemini yapmaya çalışmayın. Burada çünkü onu yapamazsınız mesela. Geliyorum. Burayı şimdi sadece tamamlayacağım ve kalan kısımlara tekrardan devam edeceğim. Şu şekilde doldu. Bu noktada dilerseniz devam edebilirsiniz. Dilerseniz de ipinizi çıkarıp kesip, hani buradan işleme yaptığınız yerden tekrar geçmek zor olursa kesersiniz ve yine kaldığınız yerden işleme yapmaya devam edersiniz. Bu şekilde işlememe devam ediyorum. Evet, ben Z harfinin arka kısmını tamamladım. Şimdi beraber şöyle bakalım. Evet. Mesela şurada, şu noktada yapmayı unuttuğum bir yer var. Sizin de yaptıktan sonra bu şekilde gördüğünüz boş kalmış bir alan olabilir. Onun için hemen geliyorum. Sorun değil. Bu şekilde batıyorum. Zaten görüyorsunuz oradan ilmek oluştuğunu. Bakın bu şekilde oluştu. Geliyorum. Tekrar çıkarıp kestim. Artık orası da dolmuş oldu. Bu şekilde bakalım. Şimdi artık yapraklarımızı işlemeye geçebiliriz. Bunun için ilk yapmamız gereken şey kumaşımızın düz tarafını çevirmek olacak. Bunu şöyle küçültebilirsiniz. Da şöyle dörde getirebilirsiniz. sekizden dörde indirdim. Çok da küçük yapmadım ki sökülmesin diye. Çekelim tekrar ipimizi geriye.
Çünkü bu tarafta oluşacak pofidiklikler bizim için çok önemli değil. Biz ön yüzünü kullanacağız. Dediğim gibi çok da küçük yapmadım, sökülmesini kolaylaştırmasın diye. Düz nakışıma başlıyorum. Yine diğer tarafta yaptığım gibi iğnemi kumaşımdan çok fazla kaldırmadan eşit aralıklarla batarak yapraklarımın etrafını dönüyorum. Ben yaprakları teker teker tamamlayıp ipimi kesip diğer yaprağa geçerek işlemi tamamlayacağım. Size de bunu öneririm. Daha kolay oluyor. Hani hiç ipimi kesmeden ilerleyeyim derseniz o biraz zorlayabilir. Tamamlamış oldum. Şimdi dediğim gibi ben yaprak yaprak gideceğim için burada yine arkasını çevirdim. Şu sivri olan yerden ipimi geriye doğru çektim ve kesiyorum. İlk yaprağımız tamamlandı. Şimdi diğer yaprağıma geçeceğim. Artık ikili ikili yapraklar. Tabi bir de şurada çizgisi var. Yine kasnağımı ters çevirip ipimi geri çekiyorum. Burada çok büyük ip bırakmanıza gerek yok. Ne çok küçük ne çok büyük olsun. Şöyle geriye çekiyorum ve bu şekilde işlememe devam ediyorum.
Tamamladım.
Şöyle size de göstereyim. Gerçekten çok güzel oldu. Eminim ki sizinki de çok güzel olacaktır. Şimdi şu arka kısımdaki ipleri keseceğiz. Bunun için ben kumaşımı yine kasnaktan çıkaracağım. Gördüğünüz gibi ipliklerim var. Bunları ucundan çok az bırakarak ve bir milim bırakarak keseceğim makasla hepsini. Şu kısmı kapağını çevirerek yapıştırıcımızı açıyoruz. Şu şekilde sıktığımda şu yanlardan zaten akıyor. Sivri kısmıyla şöyle o akan yapıştırıcıyı yayıyorum. Kumaşıma çok fazla değdirmemeye çalışıyorum ve bütün nakış yaptığım yerlere gelmesine özen gösteriyorum. Her yerini şimdi yapıştırdım.
Evet, veriyorum.
Bunu kurumaya bırakacağım. Kumaşımı kurumaya bırakmıştım. Şu an tamamen her yeri kurudu. Şöyle bakıyorum, her yerine yapıştırıcıyı sürmüştüm. Ben bir gece beklettim tam olarak kurusun diye. Size de bunu öneririm. Şimdi kasnağıma geçireceğim tekrardan.
Şimdi
Ben gerdirme işlemimi de tamamladım.
Arka kısmını çeviriyorum ve artık kumaşımızı yapıştırma kısmına geçeceğiz. Şöyle kesiyorum fazlalıklarını. Siz yapıştırdıktan sonra da kesebilirsiniz bu arada. Hatta öyle de gösterelim. Şu tarafından iyice buraya yapıştırıcımı döküyorum. Bu şekilde ve şöyle yapıştırdım. Kumaşımı yapıştırıyorum. Bu şekilde bekletip yapıştırdıktan sonra, yapış kuruduktan sonra şu fazlalıklarını alabilirsiniz. Benimki şu an henüz kurumadığı için keserken açılabiliyor. Şöyle kesip buraları temizleyebilirsiniz ve düzgün bir görüntü elde edebilirsiniz. İsterseniz de burada yaptığım gibi ilk önce kesip sonra yapıştırma işlemlerini yapabilirsiniz. Ama sanırım şunu yapmak sizin için daha kolay olabilir. Önce yapıştırıp sonra kuruduktan sonra kesebilirsiniz. Harfli kasnak panom tamamlandı. Artık dilediğim yere asabilirim. Hepinize kolay gelsin. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.